Merhabalar arkadaşlar, bir, bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizinle e, Minecraft'tayız arkadaşlar. Yanımda Suat var. Bugün onun e, evinde e, misafir olarak geldim. Suat, ne yapıyorsun ya?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım işte.
<laughs> Pardon.
Hay koduğum ışığı ya. La ben bu uşakla.
Vurma, aşağı düşerim.
<laughs> Aa, evet ne?
Neyse. Ne yapacağız bu, bu bölümde?
Bu bölümde ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapalım Suat?
Değişik bir şeyler yapalım.
Bence de.
Çok değişik bir şey buldum. Odun kasalım.
Böyle aa, odun mu kasalım?
Odun kasalım.
Oğlum ben hocayım lan. Bana sen kasa bak, sen bana kas.
O... Hı.
Bak iki altmış dörtlük getir.
Hı.
Ben sana otuz tane altın vereyim.
Oo, beleş altın olur.
Tamam mı?
iki altmış dört çok ya ama neyse tamam.
Tamam mı?
Kabul.
Tamam. Ben hadi eve gidiyorum ya.
Ay pardon. Hadi görüşürüz hocam.
<laughs> Vallahi yakarım bak burayı.
Pardon. Hocam zengin olmuşsunuz, altın tutuyorsunuz.
Tabii oğlum, ne, ne istiyor? Oğlum şimdi beni creeper'lar.
Görüşürüz hocam. Geleyim ben de.
Sen gelme. Ama bir daha.
Ödüm koptu benim inekler öyle bir şey ki.
<laughs> O ne tık onun avradını.
<laughs> Lan.
Kaç. Kaç. Lan Suat.
Lan kaç.
Suat. Suat ölüyorum.
Lan ölüyor.
Suat. Suat ölüyorum. Ananı avradını. Suat şunu.
Eve gir, eve gir, kaç.
Suat hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Oğlum.
Evet arkadaşlar ya, sabah olmuş. Dün akşam çok saçma bir şey oldu. <laughs> Örümceğe ne haber dedim, beni öldürmeye başladı. Bu kadar cani olur mu insan ya? Şurada yemek falan yapayım şöyle. Uf, kömür de varmış şöyle. <laughs> Tövbe. Şöyle. Ne oluyor oğlum, ben de zıplama enerjisi var bugün. Şöyle şöyle götüreyim bakalım. Masayı donaltayım. Şöyle. Şöyle yiyeyim bakalım.
Hocam, hocam.
O Suat geldi ya.
Hocam tık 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 tık.
Geldim geldim. Parayı görmesin dur. Vay.
Hocam odunları getirdim.
Nereden getirdin lan odunları?
Birikmiş vardı evde.
Yalan atma lan.
Getirdim <laughs> işte.
Ee, bunların bir tanesi elli altı, bir tanesi kırk dokuz.
E, fazla getiremedim ya, idare et.
Git, git getir la. Git bana <coughs> bunları bir de taş yapacaksın. Hadi. Al sen bunları.
İstemiyorum.
İstemezsen o zaman sana...
Ay vazgeçtim, ben taş maş toplamayacağım. Al odunları sen olsun.
Ay ay bu. Hadi hadi. Tamam mı?
Hocam, hocam bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
İksir kullanmak günah mı?
Haram haram.
Ha.
Bak. Bak adam gibi sana dedim. Odun odun. Ben sana beyaz odun mu dedim. Allah senin belanı versin.
<laughs>
Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Lan öleceğim, yapma.
<laughs> Bana ne?
Lan koşamıyorum, ne oldu? Lan öleceğim, dur dur dur. Lan lan. Hocam e, siz bana vuruyorsunuz, günah ama.
<laughs> Sana.
Hocam bak vurarsam uçarsın. Lan bir git.
Tamam lan öyle olsun hadi.
Tek tek mesaj atalım mı videoya özel?
Hayır hayır.
Hadi hadi.
Hayır.
Oğlum ne olacak ya?
Ya bana git odun getir. <laughs> Allah Allah.
Ya yeter oğlum onlar, sen ne yapacaksın eve?
Evet değil. Bunlardan taş yapacaksın bana. Taş yap.
Odundan taş yapılıyor mu?
Nasıl taş yapacağım peki ya?
Gel sen de madene inelim. Maden hemen şurada.
Ben madem sen git. Bak sen bunları al.
Ben gitmem. Ben tek gitmem. Ben korkuyorum.
Hadi gel gidelim.
Aa, dur iksir alayım iki tane, gel.
Allah, ben sana hiçbir şey demiyorum.
Göz iksiri oğlum. Gel bekle kapının önünde.
Şurayı açabilirsem var ya. <laughs> Lan Suat. Evet arkadaşlar, deminden bir gülme krizine geçtik. Şunu görmedi.
Hocam hocam.
Ne oldu?
Bunu için madene girince.
Hadi gir ya. At işte, hadi gidelim.
Attım, al.
Şuraya mı gireceğiz lan?
La şuraya attım, al önce.
<laughs> Lan önüme niye atmıyorsun? Hadi gidelim.
Beni takip edin hocam.
Hadi.
Şuradaki madene gireceğiz.
Şuraya mı?
T N T aldı, aldınız mı?
T N T ne lan?
Tövbe estağfirullah.
<laughs> O kadar şey de değiliz, bırak.
Dur bir dakika.
Ananı avradı.
Envanteri dizeyim. Hocam düşersiniz, Allah korusun.
İksirimizi alalım hemen.
İksirini iç.
X, X. Oğlum burada şimdi kazacağız mı, ne yapacağız?
Çok karanlık.
Eyvah.
Patlatı patlatı hem kazacağız hem patlatacağız.
Ne yapacağız? Ben atlayayım mı şimdi burada?
Atla.
Atlıyorum. Eyvah. Oğlum e, içiyorum.
Gelin hocam. Hocam ben önceden biraz maden yapmıştım.
İçiyorum.
İç.
Vay oğlum çok güzelmiş ha.
Hocam ben önceden biraz maden yapmıştım. Gelin bir tanıtayım size.
He, ben şimdi hangilerini kıracağım lan?
Hepsini kırabilirsin. Hocam önceden bak şu açı bir alanı yapmıştım ben.
Ha, bana ne? <laughs> Patlat bakalım oğlum.
Pa- T N T patlatayım mı hocam? Hocam aşağıya bir bak.
Patlasana lan.
Patlatacağım. Aaaa!
<laughs>
Üç kalple yırttım.
Hadi hadi. Suat bir tane patlat ya.
Patlatayım da hocam yanıma nasıl geleceksiniz? Asıl soru, ben nasıl çıkacağım buradan?
<laughs> Oğlum ben ne bileyim oğlum.
Hocam beni de alıyor.
Aa!
<laughs> Allah.
Eyvah. Evet arkadaşlar, deminden ee, <laughs> aksi bir şey oldu.
Başla. Kötü bir şey oldu.
Orayı siz boş verin.
Hocam kolay gelsin.
Oo, sağ ol.
Allah rahmet eylesin hocam. Çok iyi adamdı.
<laughs> Ya atladık oradan.
Dur hocam yardım edeyim ben size.
Yok yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok. Tamam.
Hocam toplayın.
Senin ben bir şey değil.
Hocam T N T atayım mı?
Atma, bırak. Attı mı lan bu? Aa, ya yapma ya. Yapma işte o.
Hocam çabuk oluyor böyle. Allah.
Ha. Şunları.
Hocam alın o taşları.
<laughs> Sen de seversin.
Siz seversiniz. Hocam bir tane daha sallıyorum T N T.
Bak şunu da almak istiyorum, alamıyorum.
Ne o?
Taş.
Şöyle.
Hocam şun kırmızı şeyleri de toplayın, lapisleri.
Tamam. Bunlardan taş oluyor değil mi ya evlat?
Lapis. Oluyor. Zaten taş onlar.
Sen şaka yap.
Aa.
Beyaz taş ama. Oo elmas.
Nerede? Oo elmas.
Elmas buldum.
Elmas. Elmas.
Aa, hocayım lan ben hoca.
<laughs> Hocam namazı kılıp da geldim. Oha lan bir sürü. Benim. Oy.
Tamam bitti.
Kaç tane var sende?
Sana bir şey diyeceğim. Şimdi benim elmaslarımı niye aldın?
Geri vereceğim hocam.
Elmaslarımın üç tanesini ver elmasların.
Kaç tane var sende?
üç. Bende beş tane var.
Bende de altı tane var.
Bir tanesini ver.
Hepsini verdim.
Hah vermişsin tamam. Teşekkürler.
Hocam siz buldunuz. Biz hoca hakkı yemeyiz hocam.
Ha böyle olacak.
Hocam bir tane T N T açıyorum.
Lan dur.
Kaçın hocam.
Dur.
<laughs> Hocam.
Bekle.
Allahu Ekber.
Bunları almak istemiyorum ya da alayım. Alayım.
Hocam bende taş var bir sürü, vereyim mi?
Yok sağ ol. Bunlar bana yeter.
Buyurun hocam.
kırk beş tane zaten.
Hocam buyurun. Özel ikramımız.
Sana yeter diyorum, bana ikram veriyor.
Hocam yardırın orada. İlla ki bir elmas çıkar.
İnşallah evlat. <laughs> Oğlum bunun sesi farklı bir şey geliyor ya. Oo Suat.
Hocam ooo, uzun zamandır görüşemiyorum.
<laughs> Vallahi ya. yirmi sene olduydu ya.
Biz nasıl buluştuk be?
Ne bileyim oğlum, sen niye oradan kızıyorsun? Oğlum benim altmış dörtlük oldu.
Hocam benim kazma çok iyi kasıyor. Bakın şimdi. Yardır. Aa.
Şöyle bakalım, kazdık oğlum, burası bir odaya dönüştü. Yeraltı odası yapalım mı lan?
Hocam bir yeriniz kanıyor galiba. Kan akıyor.
Eyvah Tufan. Ne yapacağız acaba?
Arkana bak. Bak.
Aa!
<laughs> Kan değil oğlum. Neyse.
Sen şaka yapıyorsun. Zaten bu kan mı ya? Senin kanın bu.
Hocam beni kızdırma.
Şeyinden akmıştır.
Yemin ediyorum ortalığın içinden geçeyim amine. T N T atayım bir tane.
Hadi. Dur bak. Dur. Ananı avradını. Dur. Bekle. Bekle. Ha.
Oo demir.
Ben, ben bu çocuğu anlamıyorum ya.
Hocam demir buldum. Ben...
Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra Suat'la kavga ede ede çıktık. Aferin Suat, sana bir ödül başarı vereceğim.
Hocam benim elmaslarım var mı? Ben de o kadar size madeni girdim. Benim payım.
Yoksa bırak.
Lan ver lan payımı. Yakarım seni.
Hadi Suat, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz hocam.
Suat.
Kaç kalbim var?
E benim mi? üç. Hadi görüşürüz.
Güzel. Görüşürüz. Lan.
İyi akşam. Bir yatsıyı şurada okuyayım ya. Namaza gel la.
Ha?
Namaza gel gel.
Hocam sen var ya benim evime niye tavuk alıyorsun ya?
Tavuk mu aldım la?
Benim, benim evim yatak odamda tavuk geziyor.
<laughs> Oğlum ben sana sana dur anlatacağım ben onu. O iş bildiğin gibi değil.
Hocam size bir tane hediye getireyim, durun.
Dur ha bak. Oğlum namaza gel lan. Sayın seyirciler, <laughs> sayın müminler. Bu Suat dediğim eski ya namaza gelmiyor.
Geldim hocam.
Senin camini yapacağın. Ya böyle cami mi yapılır ya?
Hocam bir dakika ayakkabılarımı çıkarayım. Hocam çok güzel değil mi? Ben de ilk gördüğümde inanamadım.
Bak okuyorum. <clears throat> Suat hadi başlıyorum gel. Ha, sen camiye gir bekle beni. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşedim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Şu namazı kıldıralım ya. Geç oldu zaten. Oğlum çok nasıl bir gece olmuş. Suat'la bir namaz kılalım cemaatle birlikte. Eyvah. Ananı Aaaa! <laughs> Ya kapat. Kapat. Ananı avradını. Çok korktum. Çok korktum. Kes. Sen Allah belanı versin. Herkes benim oluyor. Ya Suat bak. Cami lan burası in.
Hocam.
Hadi hadi bak başlıyorum ben namaza.
Başlayın hocam.
Allahu Ekber. Suat Allah kabul etsin.
Sizin de hocam.
Ne yapıyorsun bakalım ya? Gece de oldu.
Ne yapayım hocam?
Hadi geç bakalım yatalım artık ya evimizde. Uykum da geldi. Suat niye bakıyorsun öyle? Ya çıktır git.
<laughs>
Suat o e, tavuk niye geldi diyeyim mi? Bana yemek...
O ne oluyor Allah'ım?
<laughs> Sen nasıl birisin lan? Deminden beni korkuttun.
Ödüm koptu.
Ha böyle seni yeriz. Suat e, bana bir yemek verebiliyor musun ya?
Bakayım. Hocam e, fakir yemekleri var ama idare edin.
Sana sana gel gel yiyelim bırak.
Hocam buyurun alın.
Suat sana bir şey diyeceğim.
Hocam attım.
Ha getir. Bu gel lan gel buraya gel.
Hocam arkada.
Gel gel.
Oha lan basketbol topu gibi.
Oha nasıl attı lan?
Hocam benim kılıçta fırlatma büyüleri falan var o yüzden.
Bende niye yok acaba?
Hocam vallahi benim İngilizce taşıyor o yüzden.
Suat ben geliyorum hadi sen bir
Buyurun.
geliyorum bekle.
Hocam oradan girilmiyor.
<laughs> Biliyorum. İneklere bakıyorum bekle. <laughs>
Bir dakika bir şey deneyelim mi hocam?
Ya Suat geç içeri ya. Bir dinlemiyor. Geç içeri ben geliyorum bekle.
Bayanlar burada. Ya oğlum gelsene, sen ne yapıyorsun orada?
<laughs> Dur ya.
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
<laughs> Hayır valla.
İneği mi vuracak? Şerefsiz.
Vallahi yine vurmayacağım.
Geç geç yemek yapacağım gel. Lan evimi kurcalama seni var ya. Burada. Ha, hoş geldin.
Evet.
Hocam özel ikram.
Dur. Ee, at bakalım ha şuradan yiyelim.
Şöyle yiyelim ha.
Hocam bir alt kata gelin, mutfaktayım.
Oh Allah şükür.
Pis, alt kata gel, mutfaktayım.
Tamam bir balık hazırla ya.
Ne balığı?
Ee, balık balığı.
Uskumru hazırlıyor.
<laughs> Uskumru da olur. Balon balığı hazırla.
Balon balığı mı? Hocam o zehirli.
Suat sen ee, maydanoz falan da getir içeriden.
Maydanoz mu?
Ha.
Minecraft'ta maydanoz var mı hocam?
Evet, arka- evet arkadaşlar.
Hocam oyun oynayalım mı?
Nasıl oyun? Ben seni oyun oynuyorum zaten.
Hocam bakın elimdeki ne?
Ya hadi Suat ver şunu yiyelim.
Yumurta al.
Hadi.
Tamam. Balıklar pişti mi?
Oo.
Pişmiş. Hocam özel ikram.
Getir getir balık getir.
Geçemiyorum kapıdan. Buyurun.
Getir bakalım.
Buyurun.
Oh. Yiyelim balık yiyelim biraz daha. Nerede balık? Buradaymış. Yiyelim. Oh. Suat ellerine kollarına sağlık. Kaç para?
Sağ olun. Yok hocam parayı istemez Allah.
Teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hocam ben de gireyim mi?
<laughs> Sen gelme bunu.
Lan oğlum inek şey gibi bakıyor, ödüm koptu lan bir git.
<laughs> Sudan Suat.
Tövbe. Hocam şu benim inekleri bırak ya vallahi. Lan bak bir de kapıyı açıyor. Lan bitti o. Hocam sabah oluyor.
Ananı avradı sabah oldu lan. Lan bir ezan okuyalım.
Hocam.
Ezan okuyalım ezan. Dur abdest alalım önce. Abdest.
Hocam abdestsiz kılacağım ben, bir şey olmaz.
Senin Allah. Şuradan bakalım namazı. Şöyle bir buradan ha, şuradan alalım ya, yapacak bir şey yok. Musluk yeni de. Şöyle alalım ha. Lan Suat buradasın gördüm. Pılı kılıcın gözüküyor. Aa, çok korktum.
Wow. Açık kapıdan girecek. Kaç canım var?
Suat gel, e, sabah ezan namazı kılalım gel.
Hocam kapıyı kapatsaydınız.
Sen kapat, sen geliyorsun ya. Lan kapıyı kapatsana it oğlum. Ya sen. Ya çık da git, ben sana bir şey demiyorum. Git ezan oku ya. Suat ezan okusana.
Tamam hocam.
Sabah sabah hiç okuyasım yok şu an.
La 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 la.
Ya Suat bak ezanla dalga geçme bak.
Tamam gidiyorum. Minaredeyim. Ha çıktım.
Şey, oh, vay oku oku.
Okuyayım mı?
Şöyle izleyeyim şunu, acaba ne yapıyor? Hadi Suat oku. Oku.
Ben mi?
Evet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah.
Ya dur lan ben tam minaredeyim.
Evet arkadaşlar, e, namazımızı kıldık. Suat da güzel bir ezan okudu. Arkadaşlar videomuz buraya kadardır. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. İnşallah videomuz güzel olmuştur. Sizin izleyiciniz bir tipte olmuştur inşallah. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bunu yaparsanız böyle daha çok videolar gelecek arkadaşlar. Siz yeter ki olun. Suat sen ne yapmaya çalışıyorsun acaba? Vay. Adam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Like atmazsanız hocayı vururum.
Serimizin. Evet arkadaşlar lütfen beni koruyun. Like atın hemen. Hemen like atın arkadaşlar.
Atmadı.
Görüşmek üzere, görüşürüz.
Atmadı da.
Allah senin belan.